Beşiri'den gelmişiz yani. Yani böyle on beş metre böyle aralarında var, kökleri ayrıdır, şeyi ayrıdır ama yukarıdan böyle birleşmişler, elli metre uzunluk olmuş yani yukarıya doğru. Yani böyle bir şey görülmemiş yani. Yani biz de geldik gördük yani hayret kaldık yani buraya. Yani böyle bir ağaç on beş metre mesafe, kökleri şeyleri ayrı olduğu için o böyle yükselmişler. İkisi bir olmuş, hep birleşmişler yani. Yani bize söyledi, biz de geldik baktık. Dedik bir bakalım görelim, biz de gördük yani hayret bir şey yani. Hani buranın, burası da çok hoştur. Çok güzel bir havası var, temiz. Bir de suyu çok güzeldir. Yani biz fırsat bulursa her daima geleceğiz buraya yani. Beşiri'den buraya geliyoruz.
Sıcaktan başka sağ sola geldik. Burası çok havası güzeldir.
Ayıp derviş,
Her yer serindir. Suyu buz gibidir. Ne boş olduğum zaman da gelirim. Bu ağaçlar için çok güzel.
Suyu çok güzel.
Hep serin.
Suyu çok. İşte öyle bir şey görülmemiş.
Yapışmış ağaçlar birbirine yapışmış hepsi. Kaynamış birbirine. İyi.